Güneş burcumuz bizim irademizi, ruhumuzu, egomuzu temsil ederken Ay bizim bilinçaltımızı, duygusal zekamızı ve doğal davranışlarımızı temsil eder. Nelerden hoşlanıyor veya neyi arzuluyorsak içgüdüsel olarak o şekilde davranma eğilimi gösteririz. Bu da ayın temsil ettiği şeydir. Haritamızda ayın bulunduğu burç, ev ve diğer gezegenlerle açıları vesilesiyle bilinçsiz davranışlarımızı anlayabiliriz. Örnek olarak Ay burcu aslan olan bir insanın güneş burcu ise oğlak olsun. Bu kişi karakter olarak ciddi ve gerçekçi, somut başarılar arzulayan bir karaktere sahipken, lakin duygusal ihtiyaçlarından kaynaklı istem dışı bir şekilde davranışları biraz abartılı ve dikkati üzerine çekmeye yönelik hareketleri olan biri karşımıza çıkar. Bu bilinçsizdir ama arkadaşlar, bunun farkında olalım. Ay burcu biz insanların günlük hayattaki istem dışı davranışlarımız ve olaylara olan tepkilerimizin yaklaşım şekillerimizi belirler. Ayrıca genelleme yaptığımızda kadınlarda evlilik tercihi için en önemli etken güneşken erkeklerde ise aydır. İki insanın doğum haritasını karşılaştırdığımızda A bireyinin ay burcu B bireyin haritasından güzel etkiler alıyorsa A bireyi o insanın yanında huzur bulur ve güvende hisseder. Yani onun yanında doğal davranabilir. Ay burcumuz keza bizim duygusal ihtiyaçlarımızı da temsil eder. Ayrıca ay burcumuz dışında hangi ay fazında doğduğumuzda bizimle ilgili çok önemli detaylar verir. Ay İkizler Burcu'nda Merkür'ün yönetimi altındadır. Ay burcu ikizler olan insanlar doğal iletişim yeteneklerine sahip, entelektüel düzeyde meraklı ve çok aktif bir zihne sahiptirler. Her zaman yaratıcı fikirler üretirler. Çevrede olup biteni merak eder, duygusal olarak hep kendini ifade etme ve iletişim kurma ihtiyacındadırlar. Doğuştan pazarlama ve satış yeteneklerine sahiptir bu insanlar. Çevresindeki insanların hayatlarını merak ederler. Bu onları olumsuz yönüyle biraz dedikodu makinasına çevirebilir. Tabi bu kötü açılar alıyorsa arkadaşlar ay. Çok keyifli muhabbetleri olduğu gibi karşılarındaki insanlardansa çok çabuk sıkılabilirler. Düşünceleriyle aynı hızda duyguları da değişkenlik gösterdiği için duygusal olarak pek güven vermeyen bir insan izlenimi oluşturabilirler. Duyguları mantığı tarafından bastırılan ay ikizler insanı duygusal olarak yüzeysel görünebilir. Bu yüzden ilişkilerinde zihinsel uyum olmazsa olmazdır. Genellikle toplulukları ve arkadaşları bir araya getiren, iletişim ağını kuran kişilerdir. Evet arkadaşlar, umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak bu tarz içeriklerin gelmesi ve daha fazla astroloji videosu yayınlamamız için bize destek olursanız memnun olurum. Hepinize sevgi ve saygılarımla.